İyi akşamlar çocuklar. Biz bugün balonlarımız var burada. Buralara balonlarımızı bağladık.
Bir de böyle bağladık çocuklar.
Böyle balonlarımızı bağladık.
Bir de böyle bağladık çocuklar.
Evet çocuklar, bağladık. Şimdi içine de sürprizler koyduk birkaç tane. Bakalım İshak istediğini patlatsın, bulabilecek mi, değil mi anneciğim?
Evet.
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 Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam. Hangisini patlatmak istersin önce?
Ana, ana.
Tamam. Al bunu babacığım.
Bakalım doluları bulabilecek misin?
Bunun ucunda iğne var babacığım. Bunu bana yapıyorsun, patlıyor.
Hangisini patlatmak istiyorsun? Tamam.
Tamam. Beraber yapalım mı?
Yardım et.
Hadi bastır babacığım.
Bastır. <laughs> Oo, aferin sana. İçinden çikolata çıktı.
Bak içinden çubuk çıktı çubuk.
Aferin.
Aç çubuğunu.
<laughs> Şimdi çocuklar bu sefer ilkini buldu.
Tamam. Hadi. Şimdi hangisini istiyorsun? Tamam. Çubuğu cebine koy.
Şurada balonumuz var.
Ver ben koyayım cebime. Ben koyayım.
Yerde birkaç balonumuz var.
Tamam. Al babacığım.
İshak şimdi hangisini patlatmak istersin anneciğim? Seç, seç bir tane.
Niye? Niye?
Bak burada da var istersen. Seç istersen.
Şöyle tut babacığım. Hadi bakalım.
Hangisini istiyorsun?
Ana. Ana ben sen bana. Anne.
Onu. Tamam.
Hadi babacığım tut.
Hadi patlat. Tut bakalım. Oo, babası nasıl ses çıkıyor öyle? İshak bravo anneciğim.
Evet, mavi arabayı da bulduk.
Hep dolu olan balonları buldun.
Tamam, onu da ben alayım. Aferin.
Babası hep dolu olan balonları buldu, biliyor musun?
Evet.
Ana.
Bunu mu? Hadi sen patlat bunu da.
Sen işimi söyleyeceğim.
Bak babacığım.
İkiniz patladı.
Şöyle yap bak. Şöyle tut.
Şimdi, şimdi
Evet.
Heh, hadi.
söyleyeceğim.
Oo, yine çubuk bulduk.
Onda içinden çikolata çıktı. <laughs> Aferin anneciğim.
Bu da çok güzel. Evet. Tamam, onu da ben alayım babacığım. Ben de dursun, birazdan yiyelim.
Ver babaya, biraz sonra yersin.
Tamam şimdi.
Hangisini?
Ana, ana, ana.
Hadi hangisini?
Onu mu istiyorsun?
Tamam hadi. Şöyle tut.
Şimdi, şimdi.
Hadi.
Yerdekileri önce patlatmaya karar verdiysen. Aa, bu boş çıktı.
Aa, bu boş. Bunda bir şey çıkmadı babacığım.
<laughs> Bir şey çıkmadı.
Başka?
Bak, ana,
Hangisini, bunu mu?
Bak anneciğim burada var bir tane, burada var.
ana.
Bak orada iki tane var istersen.
Tamam.
Hangisini patlatacaksın?
Hadi babacığım.
Bunu,
Bunu, tamam.
Hadi bir, iki, üç.
bu diyor.
Ba. Bunda da yok.
Burada da yok.
Bu ne diyor?
Başka?
Ana.
Bunu mu?
<laughs>
Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Oy!
Ah, sular aktı.
Ne çıktı içinden baba?
Yok.
Babası ne yaptın?
Ba.
İçine su mu koymuştun?
Ee?
Bu, bu dişi
Aa,
Hangisi?
varmıyor.
anneciğim baba içine su koymuş.
Tamam hadi. Evet.
Bu, bu da varmış.
Hangisini? Bunu mu?
Bu da varmış.
Bunu mu?
Bu da varmış.
Hadi. Hadi bunu sen patlat.
Burada var mı su diyor.
Hayır, onda, onda su yok babacığım.
Anneciğim sen bulacaksın.
Hadi.
İşimiz, işimiz göreceğim.
Sen patlatacaksın sen. Tamam hadi gel.
İşimiz.
Hadi. Batır.
İki, üç.
Aa, onda da bir şey çıkmadı.
O da boş çıktı.
Bir şey yok.
Yok. Hangisini patlatacağız başka?
Ana.
Hadi mı?
Ana.
Tamam gel.
Bir tane mi kaldı? Tamam. Ve son çocuklar.
Evet, hadi bunu da sen kendin patlat. Şöyle tut iki elini.
Şey.
Oha!
Oo, bunda da araba çıktı.
Ne çıktı? Araba çıktı.
Aferin benim oğluma.
Bundan da araba çıktı.
Hadi çocuklara bay bay yap.
Hadi.
Bye bye.
İyi akşamlar çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Benim başladı.